Melike Şahin konserinde Ebru Gündeş'in yıllar önce albüm tanıtımı esnasında beyin kanaması geçirdiği Dön Gel Ne Olur şarkısını seslendirdi. Sosyal medya hesabından Şahin'in videosunu paylaşan Ebru Gündeş ise bu şarkıda ne kadar etkilendiğimi tahmin edebiliyorsunuzdur. Sesinize ve emeğinize sağlık dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güçlü sesi ve şarkılarıyla son yıllara damga vuran Melike Şahin konserinde Ebru Gündeş'in dillerden düşmeyen Dön Ne Olur şarkısını seslendirdi. Şahin'in performansına Ebru Gündeş'ten yorum gecikmedi. 1999 yılında Dön Ne Olur albüm tanıtımında kameralar karşısında beyin kanaması geçiren Ebru Gündeş kendisi için çok anlamlı olan şarkısını okuyan Melike Şahin'e destek oldu. Şahin'in şarkı söylediği anları Instagram'dan paylaşan Ebru Gündeş, bu şarkıdan ne kadar etkilendiğimi tahmin edebiliyorsunuzdur. Sesinize ve emeğinize sağlık ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı Ebru Gündeş 1999 yılında Dön Ne Olur isimli albümünün tanıtımı sırasında kameralar karşısında beyin kanaması geçirmişti. Ölümün eşiğinden dönen Gündeş'in kamera önünde beyin kanaması geçirdiği an dünyadaki tek örnek olarak literatüre geçmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.